Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys oynuyoruz. Biraz komik oldu galiba. Neyse. Hadi bakalım oynamaya başlayalım hızlıca. Bakın adamımız da şöyle dönüyor. Uy! Çok güzel değil mi ya? Abi dur abi. Başım döndü. Aman be, ne olacak? Boş ver. Ateş var üstünde. Nereye koşuyorsun? Bu koşuyor ama nereye koştuğunu hiç bilmiyor. Neyse, yükleniyor diyor. Hangi oyun acaba? Bakalım. Lazer oyunu en sonunda geliyordu. Yani öyle biliyorum. Ne geldi? Güzel kanka, güzel. Çok güzel. Bas abi bas. Şimdi basmam lazım. Bas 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 bas. Şöyle hoppa. Aa, İponi çok yakın olabilir diyor. Allah Allah, ne ara geldik? Ne oldu? Evet arkadaşlar, kazanan ben de kazanan olmak istiyorum. O yüzden şöyle kenarda adam ben hile yaparak gideyim. Hocam dur. Koş abi burada. Uzmanlık alamam. Allahu Ekber. Aman be, uzmanlık alamam. Hayır. Abi bir durabilir misin? Bas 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 bas. Şimdi bas. Uzmanlık alanımı geçtim. Lan dur. Oo, çok güzel kurtuldum. Tuy tuy. Hay senin. Tuy tuy. Abi ya çok zor. Sen bir gelsene buraya. Allah. Hayır. Oo. Elendim ya arkadaşlar ya. İki saat bir gelemedim ki. Neyse, tur sona ermiş. Hemen ben geberiyorum buradan. Evet, ben gittim. Şimdi ayrıl diyelim. Hemen tekrar başlayalım. Başla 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 başla. Evet, başladık arkadaşlar. Kanka şu var ya şu. Göremezsiniz ki. Aha, gene aynı oyun. Bu sefer yapacağım. Bu sefer kazanacağım yani. Bas kanka, bas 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 bas. Uy. En hızlı giden Ahmet oluyor. Koş koş. Allah. Ee, evet. Kimse şu an benim... Al. Aa, burada hile yapma yeri varmış. Hile yapabiliyoruz burada. Koş kanka koş. Ahmet sana ihtiyaçları var, koş. Wii, wii. Anam. Bu sefer hile de yapmıyorum.
Bak beni geçir şuraya. Gel kanka gel. İhtiyacım var sana. Hayır. Hayır. Kazanamayacağım. Asla. Bunu başaramayacağım. Allah. Ay. Oh, beni kurtardı be. Sonunda. Şöyle. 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 Heh, geçtim. Elendim ya. Of. Dur sona çık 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 çık. Hadi çık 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 çık. Herkes eledi. Ben elemedim gerçi. Abi ne ara kazandınız? Bu sefer çok hızlı olacağım. Ayrı kanka ayrı. Çok hızlı, çok hızlı. Jet hızlı. Jet. Şöyle. Jet hızlı. Jet hızlı. Bir düzgün bir yer gelse inşallah gene aynı yer gelmez. Buzluk hiç gelmesin kanka. Buzlukta hiç e, iyi değilim. Gerçi yeni indirdim normal. Heh. Yine aynı yer geldi. Hadi be hadi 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 tamam tamam anladım anladım. Hadi hadi. Hadi, hadi be. Koş kanka koş koş koş. Hay be. Şuradan şöyle. Koş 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 koş. Burada hile yerimmiş arkadaşlar. Hocam bir koşayım şu an arkadaşlarlayım. Evet koş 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 koş. Tamam geldik, hızlıca geldik. Sıkıntı yok sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Hiçbir şey telaş yapma tamam. Sıkıntı yok. Telaş yapma. Telaş yapma. Telaş yapma, telaş yapma. Hayır. Uy. Koş kanka koş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vardım. Sıkıntı yok. Allah bismillah. Kazandım. Hadi bekleyelim. Tavuk, tavuk döner. <laughs> Tavuk döner var arkadaşlar şurada. Bakın tavuk dönerimize. Gerçi bu ben değilim, başka biri ama. Evet, birazdan e, oyun bitecek ve bitti. Oyun bitti. Yes, yes, yes. Oyun bitti. Sıradaki oyun. Kazan, hak kazandığım için sıradaki oyuna direkt geçiyorum arkadaşlar. Bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. O yüzden söyleyeyim dedim. Aa, dinozordan kaçış mı ne alaka? Ha, dinozordan değil baltalardan kaçışmış. Ama dinozor da varmış. Sui. Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Aa, çok güzel atladım.
Şu an birinci ben gidiyorum. Birinci olacağım. Çekilin lan. Birinci olmak için geliyorum. Uy. Aha dinozor. Ay. Hocam ben buradan gideceğim. Hayır. Birinci ben olmalıyım. Birinci ben olmalıyım. Yeah. Aa, suya atladım. Hayır. P U B G Mobile sesi mi geliyor? Bana mı öyle geliyor? İyi. Bas kanka. Hayır. Hayır. Huy. Huy ben böyle. Hayır. Ya. Hadi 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 hadi. Geçiyorum. Cumhurluk. Cumhurluk. Kaybedeceğim. Buna izin vermeyin. Buna izin... Ya. Buna izin vermeyin. Neden atladım? Hah, çok şükür. Kazandım ya. Oh. Şimdi maç bitmesi lazım. Ve maç bitiyor. Kanka hadi kanka kazan. Aferin adamsın. E maç bitti arkadaşlar. Tur sona erdi. Elenenler var. Evet, çok kişi, az kişi kaldı. Aralar şuradaki player benim. Hangisi? Ha şu yan. Player benim arkadaşlar. Adımı yazmadım çünkü. Atsız benim adım. Atsız. Sakın ay ben bunda ne yapacağım ya? Şimdi ayvayı yedik. <laughs> Tamam kolaymış ya. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Çok kolaymış arkadaşlar. Uy. Anam. Euzubillahim. Veriyordum az kalsın. Hocam çok güzel çarpıyorsun. Aferin. Destekliyorum seni. Ay. Euzubillahim. Çok güzel bir şey ya. Flyer sen ne güzelsin. Benim adım da Flyer. Belli. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçtim. Geçtim. Çok güzel ya herkesin şeylerinden. Allah. Allah.
Çok güzel atlamıyor muyuz? Sü! Sü! Hayır sü yapamadım. Hayır hayır hayır. Hayır, hayır. Of geçtim. Hayır lan bu ne? Tuzak kurmuşlar. Hocam adam hile kullanıyor ya. Ben bana ne hocam? Aha zıpladım. Ne kadar güzel. Kazandım. Ama kimle yarışacaksam artık. Aha kazanmışım. Evet. Ee, niye çıkıyorsun oğlum ya? Girsen. Elbet. Hayır değerlendirmeyeceğim. Aa iptal et, şurada bir şeyler çıkmış. Ding. Ee, bu ne? Aha oyna. Oyna kanka. Çok güzel yeni oyunumuz. Eşeklerle keçilerle oynuyoruz. Ding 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 ding. O ding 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 dong. O ding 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 dong. O ding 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 dong. Dung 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 dung. Yanlış yere gittim. Heh, tamamdır. O ding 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 dong. Bas bas abi bas. O sırada bir on yüz hızında max arabanın hızı budur. <laughs> Ay eyvah. Şimdi ne desem bilemezsiniz. Ee, neyse. Bir kere atlamak yeterlidir. Sui. Hayır. Efendim. Allah.
Bir araba yapmayı planladım bak şimdi. Arabadan atlayayım.
Allah.
Bak.
Huy git.
Bak abi. Aa bak. Bak.
Bas bas abi bas bas. Aa şuradaki lazer hala gitmedi. Neyse ölmek istemem. Abi bu çok zormuş. Suy. Geçtim. Suy. Hayır. Elendi. Bas bas abi bas bas. Al kanka al. Devam et. Ee, buradan çıkacağım. Şimdi bizim yeni etkinlik yeni etkinlik aç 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 aç. Sihirle açıyorum hepsini. Açtım. Kendi kendine açılıyor bu. Ee, lazer oyun yok mu ya? Liderlik büyük ödül. Ah tamam. Baby. Ne tarafa koştuğunu bilmeyen bir yangın. Yangından delirmiş. O kadar yangın çıkınca yangından delirmiş adam. Sui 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 sui. Su abi suri. Abi. Koş koş koş. Çap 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Çabuk. Tamam olmuş bile. Çabuk. Çabuk. Bas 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 bas. Hayır. Düşürmeyin beni. Hayır hayır hayır. Hayır. Düşürmeyin beni. Hayır beni düşürmeyin. Amma da zormuş ha bu. Meleklere gidin. Meleklerde gebermezsin. Hayır. Elendim bile. Dakika bir gol bir. Ayrı kanka. Çabuk tekrar oynamak istiyorum. Tekrar tekrar tekrar. Tekrar. Eyvah. Yanlış. Yanlış yaptım. Tekrar oynamak istiyorum. Lan dur yanlış oyun. Kanka ben hemen etkinlikler nerede? Hocam etkinlikler istiyorum ben. Hah oyna. Tavuk dönerle oynuyoruz arkadaşlar. Tavuk döner var yani gördüğünüz. Beyaz da ama o bu mormuş. Yangından ne yaptığını bilmeyen yangın adamı. Bak kafasında soru işareti var diyecektim de iki numara varmış. Neyse biz basalım. He? Şimdi benim kafamda soru işareti çıktı. Hocam ne uzattınız ya? Zaten şunu oynayacağız, şu tavuk döner. Şu tavuk döneri oynayacağız zaten. Ne uzattınız, tavuk döneri oynayacağız işte. Tavuk döner gücü. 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 Ervanter gücü. Ervan ne alakaysa. Wait. Bana bomba gelemez ki. Bu ne oğlum? Ay su fışkırtıyorlar. Su gidemezdim oraya kadar. Ay. Bas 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 bas. Süper. Tavuk dönerle tekrar oynamak istiyorum. Dönmem bitti ya. O din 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 dun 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 dun. O din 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 dun. Bu arada arkadaşlar bu oyunu Hot Wheels eklemişler. O yüzden Hot Wheels oluyor. Biri biri o din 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 dun. O din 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 dun. Abi en sevmediğim oyunu ya. Herkes beni itiyor. Allah sizi. Lan niye itiyorsunuz? Yeah. Hayır kaybolma. Kaybolma. Hayır. Evet çok güzel. Hayır.
Abi çok kötü bu oyun ya. Çok can sıkıcı. Bir de şunu deneyelim bakalım. Şu ablayla. Allah'ım. Aa, o din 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 dun. O din. O din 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 dun. O din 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 dun. Din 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 dun. Din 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 dun. O din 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 dun. O din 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 dun. Din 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 dun. Din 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 dun din din. O din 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 dun. Din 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 dun. Ee, bu neymiş kanka, bu ne? Ee, ben bunda canlı kalırsam benim benim adım Ahmet değil. Roket. Aha. Hocam. Ama olmaz ki böyle. Duy. Duy. Geçtim tamam. Bu kolaymış. Tavuk döner, sana yetiştim. Ah. Baştan başlamak çok kötü. Uy. Şu an ne yaptığımızı anlamıyorum. Tavuk döner. Bomba atıyoruz. Tavuk döner gitti. Yalnız kaldı. Galiba oğlum atlamaya gerek yok. Ee, evet. Biraz da başlama noktası. Anlamadım ki ne yapacağım. Aha. Hop hop hop. Hocam sen bir çıkar mısın yolunda? Benim olması lazım buranın. Hayır. Kanka gel biz halledelim şunları. Tanımadım. Tamam. Ölsen. Hayır. Her taraf yeşille kaplanmalı. Yeşil. Son bir bayrak kaldı, o da karşıda. O din. Kazandık. Tam hak kazandık. Efsane. Tur sona ermiş. Dolit. Aa, robota bakın arkadaşlar, çok güzel. Kanka benimki hiç umursamıyor lazerleri ha. Al bakalım. Ee, nereye? Oyna. O din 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 din. Anne nereye? Nereye gidiyorsunuz anne?
Markete mi? Tamam geliriz. Geleceğiz. Geleceğiz. Geleceğiz ya. Ee, anne geleceğim ya. O din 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 din. Oo çok güzel. Herkes kullandı hakkını. E ben çıkabiliyormuşum. İyi de oğlum benim kullanmama gerek yok. Varmış. Hayır. Alevde yandım, alev oldum. Alevde yandım, alev oldum. Alevde yandım, alev oldum. Ne güzel ol. Hı. Hocam bu işe yaramıyor. Hı. Efsane. Pesta. Hı. Hayır. Eşhedü en la ile kafayı yiyeceğim artık. Kafayı Kafayı sıyırdım. Allah. Çık çık çık. Çok güzel. Lan. Geliyorum arkadaşlar. Selamun aleyküm. Hayır. İyi. Ben de geliyorum. Uy. Hayır. Yapamayacağım. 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 Uy. Uy. Ya, tam geber. Hayır. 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 Durdum. Ah, beni al. <laughs> Ya Allah'ım ya. Elendim ya Allah'ım. Hmm, Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Bye.